Merhabalar efendim, güzel bir gün diliyorum değerli dostlarım. Dost TV ekranlarından, Dost FM radyolarından sizlere sesleniyoruz bugün İbrahim Ünal hocamla birlikte yerlerimizi aldık. Ülkemiz için güzellikler dua edelim. Allah yeni kapılar açsın. Ülkemiz büyümeye devam ederken bir takım odakların, şer güçlerinin bulaşmasına Allah fırsat vermesin diyelim değerli dostlar. Bu dualarla, temennilerle nedense girmek istedim programa. Bugün evlilikte kültür farklılığı diyeceğiz. Evlilikte kültür farklılığı evliliği nasıl etkiler? Evlilikte olmazsa olmazlardan bazı unsurlar arasında kültür farklılığı bu unsurları yaralar mı, etkiler mi? Farklı kültürlerden insanlar bir araya geldiklerinde birbirlerini nasıl etkilerler, birbirleriyle nasıl yol arkadaşlığı yapıp uzun yıllar birlikte devam edebilirler gibi soruların cevaplarını arayacağız. Telefon bağlantımız olacak. Bu konuda canlı örneği olan, yakınlarıyla alakalı bu konuda kültür farklılığı evliliği yapmış, kültür farkı olan, evlilik yapmış, yakını olan, oğlu kızı olan bir hanımefendiyle telefon bağlantısı yapacağız. Röportajlarımız var. Verimli bir program olsun inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, evlilikte kültür farklılığı dedik bugün. Anket çalışmalarının birçoğunda farklı kültürden birisiyle evlenebilirim diyor gençler.
Evet.
<clears throat> Böyle olduğu halde gerçekten farklı kültürden evlilikler yapan gençler arasında evlilik nasıl sonuçlanıyor? Bu soruya cevap arayalım en başta. Sonrasında bir yandan da internetin yaygınlaşmasıyla, teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık evliliklerin yeni bir şekil aldığını, evlilik başlangıçlarının yeni bir şekil aldığını da görmekteyiz.
Evet.
Nasıl? İnternet evlilikleri, evlilik programları üzerinden evlilikler çoğalmakta. Yurt dışından birisi gelip farklı ülkeden birisiyle seni beğendim diyerek evliliğe adım atabilmekte. Bunlar nasıl etkiler evliliği? Bunları konuşalım bugün, değil mi?
İnşallah.
Buyurun.
O girişteki duana ek olarak da ben şunu söylemek istiyorum. Bugün en fazla, yani bugün dediğim artık bundan sonra ailelerin, eğitimcilerin en fazla önem vermeleri gereken konu çocuk eğitimidir, yetiştirmektir. Çocuk eğitimi de ailelerden, baştan ailelerden gider. Ailelerin ilgilenmesi lazım. Aile hayatının düzenli olmasına odaklanmamız gerekiyor. İnsanlar biraz Normal işlerini yürütürken, hayat devam ederken ya bizim evliliğimiz iyi gidiyor mu gitmiyor mu bir bakıma alalım. Çocuklarımız yetişecek, işte kötü sonuçlar oluyor. Teröristler yetişiyor. Yani gittikçe karmaşa artıyor. Onun için buna eğilelim demek lazım. Bunlardan birisi de evlilikte dikkat edilmesi gereken husus kültür farklılığıdır. Yani kültür farkı olanlar, farklı kültürden olanlar evlenemez diye bir söz söylemiyoruz. Ama kültür farklılığının konuşulması gerekiyor evlenirken. Yani bunun getireceği sonuçların baştan hesaplanması gerekiyor. Onun için de çok açık, net olmak, baştan konuşmak.
Evet.
Konuşmadık biz, kaptırdık kendimizi, evleniverdik diyorsanız, bundan sonra da yapacaklarınız var. Fırsat kaçmadı. Yani evliliği bitirmek söz konusu değil. Bitirmeden de bunu nasıl götürebiliriz bu evliliği? Şimdi gençlere gelince, gençler biraz aceleci. Çünkü gençlikte nefsani duygular galebe çalabiliyor. Aşık oluyor. Birdenbire kendisini kaptırabiliyor herhangi bir genç. Ondan dolayı da ya önemli değil. Şu önemli değil, bu önemli değil. Hallederiz oluyor. Fakat 3 gün sonra hayatın gerçekleriyle karşılaşınca, sarımsak kokusu duymaya <laughs> başlayınca bu defa hiç hoşlanmayan bir insan, bu hiç konuşulmamıştı, buna benzer durumlar hiç konuşulmamıştı. Tam zıt kutuplar olduklarını anlamaya başlıyorlar. Onun için biz bu konuyu görüşürken, konuşurken en başta kültür farklılığının enine boyuna görüşülmesi gerektiği kanaatini sergiliyorum, söylüyorum.
Evet.
Bu, evet.
Kızgınken geçen Ailem Vakfı'nın hazırladığı programda da böyle bir sonuç çıktı. Şiddetle alakalı konuşulurken kızgınken karar vermeyin, aşıkken evlenmeyin gibi bir söz söylenmişti orada.
Evet. Evet.
Yani ikisi de uç durumlar, duygu durumları. Aşık olduğunuz zaman da hemen evlenmeye karar vermeyin, biraz bekleyin, o havanın dışına çıkın. Ondan sonra ömür boyu yapabilecek miyim diye bakın belki demek lazım. Kültür farkına aslında şöyle bir çizgi de çizebiliriz herhalde. Ülkemizin farklı yörelerinden iki insanın bir araya gelmesi.
Evet.
Gerektiğinde belki yakın illerde iki il mesela yan yana ama ikisinin de adetleri farklı olabilir.
Tabii.
İki ayrı ilin köyünden herhangi bir evlilik yaptık, iki ayrı şahıs.
Kültür farkına örnek olabilir. Bunun yanında farklı mezhepler olabilir ki bu da çok hani öne çıkıyor. Mesela birisi Şafii mezhebi, birisi Hanefi mezhebi. Bu sorun olabiliyor. Bu el özellikle dokunma meselesi mevzusu. Yani elim elime dokundu, abdestim kırıldı diyorlar ya.
Tabii. Evet.
Bu mevzu mesela sorun olabiliyor evlilikte. Taraflardan biri bunu sorun yapabiliyor. Alevi Sünni evliliği olduğu zaman farklı kültürler, tamamen çok farklı kültürler.
Evet.
Ya da ülkeler arası, birisi Alman, birisi Türk, iki ayrı vatandaş, iki ayrı ülkenin vatandaşı evlilik yapıyor. İkisi de Müslüman. Bazen bir tanesi Hristiyan ya da farklı bir dine mensup diye uzak doğulu tutuyor, evlilik yapıyor. Erkek diyelim Müslüman ama kız uzak doğulu. Böyle bir evlilik de olabiliyor. Yani farklı kültürlerden evlilik örnekleri gerçekten var. Tabii ki farklı olacağız. Yani bir de farklılıkların da hani Peygamberimizin farklı kültürlerden evlenilmesi, farklı kavimlerden evlenilmesi ile ilgili tavsiyesi de var. Belki anlatacaksınız. Ben kendime de örnek vermek istiyorum. Ben de farklı kültürden evlilik yapan bir insanım aslında. Yani ben kendim Fethiyeliyim, işte eşim Diyarbakırlı. İki Türkiye'nin birisi doğusu, birisi batısı. Her ne kadar Ankara'da yaşamış olsak da tabii ki kültürler farklı olabiliyor. Böyle bir durumda diyelim kültür farkı evliliğimize zararlı bir anlamda yansıdı mı? Hayır, yansımadı. Belki iki tarafın da şöyle bir şeyi var. Benim uyum sürecim çok yüksek olduğu için, yani yüksek bir uyum gösterdiğim için karşımdaki insanların da eşimin ailesinin de yüreklerinin çok sıcak olması ve beni kabul düzeylerinin çok yüksek olmasıyla belki alakalı kültür farkının ben olumsuzluğunu görmedim, bilakis olumluluğunu gördüm.
Ha, evet.
Yani olumlu yansımasını da gördüm. Farklı kültürü tanımak anlamında.
Bu o zaman yani kişilerin elinde. Belki de beyin, o beynin etkisi var o aile üzerinde belki de. Yani onun kabullenmiş olması. Ha bizim oğlumuz demek ki kabulleniyor. Karşılıklı anlayış içindeler. Biz de anlayış göstermeliyiz. Şimdi bu vesileyle hemen söyleyeyim. Kültür farklılığında belki eşler birbiriyle uyum sağlayabiliyorlar ama onların aile çevresinin baskısı çok fazla olabiliyor.
Evet.
Çok yani örflerine, adetlerine çok düşkün anneler, babalar olabiliyor.
Hı hı.
Enişte olabiliyor. Enişte karışıyor yani.
Evet.
Enişte karışıyor. Şimdi o bir de hemen söyleyeyim. Baştan mesela bir Şafii ile Hanefi mezhebi arasında bile Amel noktasında bazı farklılıklar var ama ehl-i sünnette bunlar hiç problem olmayan durumlar. Fakat buna rağmen bak ben Hanefiyim, ben ona göre namazlarımı kılarım, ibadetlerimi yaparım dediği halde hanımefendi gün oluyor. Tamam olabilir falan ama bir müddet sonra sen de Şafii olacaksın. Veya tersi sen de Hanefi olacaksın. Böyle bir baskı yapma hakkı yok zaten konuştukları halde.
Baştan konuştukları halde.
Bunu şunun için söylüyorum. Hani o evlilik, aşk, meşk döneminde ki evetlere, tabii tabii hayır hayır hay hay lara güvenmemek gerekir. Çok fazla güvenmemek gerekir. Yani bunun bir riski olabilir. Bunu unutmayalım diye söylüyorum.
Hı hı.
Yani biz şimdi hemen yine tekrarlayalım. Kültür farklılığı olan insanların evlenmesine karşı değiliz. Ama kültür farklılığı olan insanlar evlendiği zaman problem olabilir. Bunları baştan açıklayalım. Baştan birbirimize konuşalım.
Evet.
Biraz sağlam yere basalım.
Hı hı.
Bizim söylediğimiz bu. Senin kendi hayatından da verdiğin örnekten dolayı da zenginlik olabilir. Bunu biraz daha açabiliriz.
Evet.
Yani kültür farklılığı bir evlilik için güzel bir zenginlik de olabilir.
Evet.
Evet.
Peki telefon konuğumuz hazırmış. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Handan Hanım, Handan Sarıkaya, telefon konuğumuz değerli dostlar. Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sizler de gayet iyi görünüyorsunuz.
İyiyiz biz de, çok sağ olun.
Ben de sözlerime bir selamla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Size selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bu vesileyle Leyla kardeşime, Esma'ya ve Hacer'e de selamlarımı iletiyorum. Allah programlarınızı daim etsin, yar ve yardımcınız olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Tabii ki çok yakından tanıyorsunuz bir Çinli gelinim olduğunu.
Evet.
Bu sebepten bağlandım sanıyorum ve sizi dinliyorum programımız başladığından beri.
Evet. Hı hı.
Şimdi benim oğlum da Amerika'dan bu kulelerin yıkılma davasıyla Kuala Lumpur'a gitmiş oldu, Malezya'nın başkentine.
Evet.
Ve bir müddet sonra İngiltere'ye geçecekti ama orada kalmaya karar verdi. Sebebi de gelinimmiş. Anne dedi, ben bir Çinli kızla beraberim filan. Ben de oğlum dedim, sen ne yapıyorsun? Onlar Budist. Biz elhamdülillah Müslümanız. Böyle bir şey olamaz.
Hı Hı hı.
Sen merak etme anne dedi. O araştırıyor şimdi dedi. O çok akıllı bir kız. Araştırıyor dedi. Çok lisanı var. Ben ona Kur'an-ı Kerimler aldım dedi. Mealler aldım. Okuyor dedi. 2 sene geçmeden anne işte Müslüman oldu kız arkadaşım. İsmini de Sare koyduk dedi. Mısırlı bir hoca senin ismin artık Müslüman bir isim olması gerekiyor dediğini söylediğinde hemen kabul etmiş. Şimdi benim şansım şöyle oldu. Tabii ailesi kızlarını reddetti. Bizi bir 10 sene kadar istemediler. Ta ki ilk torunum olana kadar.
Evet.
İlk torunumda da hepinizin bildiği gibi işte arkadaşlarımın. Sare çıktı geldi. Ankara'da doğum yaptı benim yanımda. Bir kızımız Zeynep'imiz oldu. Daha sonra ben Zeynep'i tekrar Kuala Lumpur'a götürdüğüm zaman ailesiyle tanışmış oldum.
Evet.
Ailesinin bana ilk söylediği laf orada, siz çok iyi bir insanlarsınız, biz araştırdık ama dinimiz farklı.
Hı hı.
Din farklı olunca tabii insanın yapacağı bir şey kalmıyor. Ben de haklısınız dedim. Çok haklısınız. Ben de aynı şekilde ben de istemezdim diye söyledim. Güzel bir beraberlik oldu. Bizi ağırladılar, gönderdiler ama benim esas şansım gelinimin uyumluluğundan oldu. Yani oğlumdan çok gelinim çok uyumlu oldu.
Evet.
Şimdi tabiri caizse bir hani yabancı gelin kayınvalidesi olarak çok şanslı oldum. Çünkü ben kendi kendime en çok şunu sormuştum Sare için. Ben neyi arıyorum? Yani oğluma hayırlısını mı yoksa iyisini mi? Hani hep öyle deriz ya, şu daha iyi olur, bu daha iyi olur diye.
Evet.
Mevlana'nın bir sözünü çok kendime şiar edindim. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak istersen bakarsın ve bulursun.
Evet.
Sürekli ben bu çocukta bir kusur arasaydım, onun kültürünü sürekli olarak başına kalkıp irdeleseydim, şu anki şu durumumuz olmaz mı? Bildiğiniz üzere ikinci bebeğimiz İsmail'imiz de doğdu. Artık burada yaşıyorlar.
Evet, Allah bağışlasın. Hı hı.
Allah razı olsun. Gelinim oğlumu da Kuala Lumpur'dan Ankara'ya getirdi. Tabii onunla sürekli olarak sohbet halindeyiz. Nasip oldu, ona Kur'an'ı da öğrettim. Kur'an da okuyor, meallerini de okuyor. Kendisi söylüyor, anne benim dünyaya bakışım değişti diyor. İnsanlara bakışım değişti. Çünkü ben Müslümanlardan nefret ediyordum diyor.
Evet.
Malezya'nın çoğunluğu Müslüman. Fakat Çinliler Müslümanları atalarının katili olarak görüyorlar.
Evet.
İngilizler Malaylara bırakıp İngiltere'ye çekildiğinde Malezya'yı gemilerle birçok Hindu ve Çinli doldurmuşlar. Malay kralı da demiş ki kalkın kılıçlarınızı çekin, ne kadar Çinli varsa, Budist varsa öldürün. Bunu bu şekilde biliyorlar ve atalarının katillerinin dininden de nefret ediyorlar.
Evet.
Böyle de olunca tabii bir araştırmak, bir acaba İslamiyet nedir, Allah nedir, onu bilmek, bunlar onlara zaten zul geliyor. Ne gerek var diyorlar.
Evet. Hı hı.
Böyle bir kültürün içinden gelmiş bir çocuk ama daha sonra kendi azmiyle araştırarak. Tabii ki oğlumun da yardımı çok olmuş burada, onu da göz ardı etmemek lazım ama tabii benim de yardımımla işte mesela aile toplantıları, bak ne güzel siz de işte yeni yılda toplanıyorsunuz.
Evet.
Tabii ki bizim yeni yıl toplantımız şeklinde değil de hani aile bir aradasınız, bak bağlarınız kopmuyor, işte İslam'da da böyle, sıla-i rahimdir bu. Bu şekilde örnekler vererek, yemeklerde de tabii hemen birinden birine geçiyorum, zaman muhakkak ki kısıtlıdır diye. Yemeklerdeki farklılık çok fazla. Mesela tabii ki domuz eti yiyorlar. Etin yanında, balığın yanında hepsini birbirine karıştırıyorlar. Sebzeler, ekmek diye bir kültürleri yok. Bu şekilde yiyip içiyorlar ama şimdi o kadar çok Sare alıştı ki bunlara. Sırf eşinin gönlünü kazanabilmek için maşallah çok azimli bir çocuk. Ne yapacağını şaşırıyor. Elinde kağıt kalemle geziyordu. Acaba ne yaparım da İbrahim beğenir de işte onu yer de ben de mutlu olurum diye.
Evet. Handan Hanım, tabii şöyle bir şey var.
Karşılıklı olarak birbirimize destek olduk.
Sizin başta da Mevlana'nın sözünü örnek vererek de belirttiniz. Çok güzel bir kabulünüz ve güzel bir bakış açınız var. Gelininizi kabul konusunda da bunun evliliğe yansıdığını düşünüyorum. Gelininiz de gerçekten yakından da tanıyoruz. Güzel bir insan. Kendisini geliştirmek isteyen, yeni bir kültüre adapte olmak için çok gayret gösteren bir insan.
Evet, aynen öyle. Evet.
Böyle bir olumlu güzellikleri var. Peki hani programımıza sizin telefonla bağlanmadan önce hemen sorduk. Kültür farkının evliliğe getirileri, zenginlikleri de muhakkak vardır şeklinde. Şimdi bir de farklı bir soru soracak olursam, kültür farkının oğlunuzla gelininiz arasında zorluklarına şahit oluyor musunuz? Ne dersiniz?
Tabii ki, tabii ki birçok zorlukları oluyor. Tabii.
Ne gibi mesela?
Yani birçok zorlukları oluyor. Mesela ilk başta yemek en çok. Mesela benim oğlumun yemeğe düşkünlüğü çok fazla.
Evet.
Mesela yemek için bayağı bir tartıştıklarını biliyorum.
Hı hı.
Ama tabii Sare bunları da yendi. Veya ne bileyim işte eve gelen misafir konusunda bizler biliyorsunuz kapımız açık. Her dakika, her saat vakti bir gelen giden oluyor filan. Tabii Sare bunlardan tedirgin oluyordu. Yani anne işte saat 9, şimdi mi gelecekler? İşte saat 10 oldu. Şimdi geliyorlar mı?
Hı hı.
Bu şekilde mesela soruları vardı.
Evet.
Bir de Sayın Hocam, benim Sare'ye yaklaşımımdaki, yani ona yardımcı olmamdaki en büyük unsur kendime yani şiar edindiğim bir şey. Şimdi Sare çok büyük bir Çinli ve Taylandlı ailenin çocuğu. Annesi Tayland, baba Çin ve çok ayrı ayrı Budizmi yaşayan bir aynı aile içinde farklı farklı Budistliği yaşıyorlar. Mesela Tay Budistlerin taptıkları putlar ayrı, Çin Budistinin taptığı ayrı, abisi ayrı bir tapınağa bağlı. Yani zaten kendi içlerinde bir karışıklık var.
Evet.
Kendi içlerinde de toparlayamamışlar. Yani bana göre Sare mazlum konumunda oldu. Yani bizim yanımıza gelmekle, bizi seçmekle bizim yanımızda mazlum konumunda oldu.
Hı hı. Evet.
Allah'ın Resulü de ne diyor? Mazlumun bedduasından sakınınız. O dua ile Allah arasında perde yoktur.
Evet.
Şimdi böyle bu çocuk bize adapte olmuşken, oğlumu sevmişken, dönüp bize gelmişken, bu çocuğa kol kanat açıp sarmalamak mı gerekir? Rabbim onu sevmiş, hidayetini vermiş. Yoksa sürekli olarak onu irdelemek, ya niye bunu böyle yiyorsun? Niye bunu böyle yapıyorsun?
Evet. Hı hı.
Mesela yoğurt kültürü yok, peynir kültürü yok, zeytin kültürü yok. Sofra kuruyor. Bu hani çocukların şimdi moda oldu ya Nestle'ler, içine süt koyup karıştırıp veriyorsun filan.
Evet. Hı hı.
Bu kahvaltı veya lapa pilav kahvaltısı.
Evet.
Yani yağsız tuzsuz bir pilav.
Evet.
İşte yanında tavuk da yiyor, balık da yiyor. Tabii çok çok farklılıklar var.
Farklı. Evet.
Ama bu farklılıkları bunu öğrenmek gibi, böyle bir farklılık varmış gibi zenginleştirmek var. Bir de bunu sürekli olarak çocuğun başına kalkıp bak işte bu da yenir mi demek varken ben kabullenmeyi seçtim. İyi de oldu.
Evet, çok güzel. Evet.
İnşallah Rabbim utandırmaz, daim eyler.
Amin. İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Handan Hanım.
Rica ederim.
Programımıza renk kattınız. Hayatınızdan bir kesiti bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Mutluluklar diliyoruz. Hoşça kalın. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Canlı bir örnek kültür farkına her yönüyle karşımıza çok pozitif bir kayınvalide örneğini gördük, değil mi?
Evet, evet. Şimdi bu vesileyle ben şunu söyleyeyim. Bu uzak doğudan evlenen ve Müslüman olan çiftler, Müslüman olan hanımlar bilhassa belki de oranın erkeklere karşı olan kültüründen dolayı evlenenler çok memnun.
Evet.
Bizim aldığımız haberlere göre.
Hı hı.
Yani bir de hele Japonya'da işten usanmışlar. Çalış, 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 çalış mütemadiyen
Evet.
Çalışmadan yıpranmışlar. Hele çalışmayan bir eşse diyecek yok keyfine.
Hı hı.
Yani işin bu farklı kültürlerde bunu da unutmayalım.
Evet.
Yani mesela şimdi bizde de eskiden vardı erkeğe biraz daha bizim büyüklerimiz eskiden. İşte bu feministlikte çıktıktan sonra işte hak arama vesaire de başladıktan sonra biraz sınır aşıldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazı insanlar tarafından sınır aşıldı.
Hı hı.
Onlarda da tam tersi. Ben çünkü bu bizim mesela Kazaklara vesaire de derslerine girmiştim bir zaman. Oradan da biliyorum. Onların da böyle bir fazlaca bir saygısı var. Yani bu vesileyle onu da söylemiş oluyorum.
Peki, ara vaktimiz geldi değerli dostlar. Birazdan görüşmek üzere.